Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler, sizlerle birlikte Ayon'un birçok bug'ını bakacağız. İlk önce birisiyle başlayalım. Evet, ben hazırladım. Bakın şöyle yapıyoruz. Ondan sonra şunu kapatıyoruz. Dur açalım. Şöyle yap. Oldu lan. Ondan sonra şöyle gidiyoruz. Şöyle şuraya geliyoruz. Hop hop. Bakın. Bakın. Burada kaldı. Bende kaldı. Evet arkadaşlar. Böyle bir tane bug gördüm. Bug buldum. Bayağıdır araştırıyordum. Gördüm. Ama o sırada tam şarjım bitmişti. Bakamadım, tam göremedim. Ama aradım aradım buldum. Görüyor musunuz? <laughs> Hemen şöyle bunu koy. Ya ananı ya. Of, buraya girince tekrardan böyle oluyormuş, neyse. Şimdi buradaki bir tane bug'ı göstereceğim. İlk, ilk önce burada bir tane beyaz çiçek var. Bakın, bakın. Burada niye parlıyor? Parlamıyordu. Bakın şimdi. Parlamıyor. Ama burada niye böyle parlıyor? Lan niye parlıyor? Lan niye parlıyor? Evet, kardeşimle oynamamı istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ama şu anda videoyu kapatmıyorum çünkü bug'ları öğreneceğiz. Mesela şu anda kapatıyor olsam size görüşürüz derdim mesela. Öyle. Evet. İkinci bug'ımızda burada bir tane gizli delik var. Ama niye var? Hem orada biri kurtarıl. Bakın işte. Burada birisi kurtarılmamış. Ama neden burası böyle kurtarılmamış ve anahtarını bulamıyoruz? Burada yıldız var ama burada da yıldızla ilgili bir tane anahtar yok. İşte nasıl yapacağız bunu? Bakın bir de bunun üstüne çıkınca A'ya basınca böyle oluyor. Hep A'ya basınca bakın hep beyaz şeyler çıkıyor. Onlar ne? Yorumlara yazsın onların ne olduğunu.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir videomuzun da bir videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz.